Ben gideyim o e, para, hayır kardeşim ben olduğum sürece hazineden para çıkmaz diye imzayı atayım, tekrar bırakayım orayı. Yani makama hiç oturmama da gerek yok. Sadece bu imza için. Ha biri mi yargılayacak? Bir şey mi söyleyecek? Gelsin ya. Bunu anlatamayacaksam neyi anlatacağım ben?
Ama C H P varken bu ülkede bu kafayla gitmiyor işte.
Ya hocam C H P ile falan ilgisi yok.
Adam ayağa kalkıyor.
C H P, C H P ne söylerse söylesin.
Biliyorsunuz şeye kızdı. Kılıçdaroğlu çok kızdı.
Ya onlar zaten beraberler. Onda bir şey yok. Ben devletin ne yaptığına bakarım. Ben şimdi yargının ne yaptığına bakarım. Yargı bu karar verdi. Bak Anayasa Mahkemesi bir de ne yaptı? Süreyi uzattı falan. Şimdi burada ona ona beş çıkacak bir karar bekleniyor değil mi? Bu şartlarda çıkmazsa şaşırmamak lazım o zaman değil mi? Ama elimizdeki bütün deliller, hukukçu olmaya gerek yok. Yine söylüyorum. Kapatılmasını gerektiren bir şey bu. Defaatle söyledik. Yani her seferine, yani yıllardan beri söylüyoruz. Uğur Hanım'ın hakaret yok. Ben otuz iki tane otuz iki tane H D P'li milletvekili, ben bunlara şeref yoksunu dediğim için beni mahkemeye verdiler.
Bakın.
Ben şimdi onlara dava aldım. Bir tanesi yirmi beş bin lirada da, tazminat davası açtı. Şimdi ben bir külliyat hazırlıyorum. Savunma. Ama aslında P K K H D P tarihini yazıyorum yani. Tamam mı? Böyle böyle bir şey oldu. Şimdi nasıl bastıracağım, nerede bastıracağım onu da bilmiyorum. Ve bunlar topluca H D P yönetimi beni Ankara Cumhuriyet Savcılığına şikayet ettiler. Ne demişim ben bunlara? Şeref yoksun demişim. Niye demişim? İnsan anayasanın gereği milletvekili seçildikten sonra meclis kürsüsünden bir yemin ediyorsun değil mi?
Tabii.
Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğüne namus ve şeref sözü veriyorsun. E kardeşim, kapıyı çıktıktan sonra hatta salondayken bile Öcalan'a tecrit sonu, Öcalan'a özgürlük falan işte e, ana dilde eğitim falan diye yani anayasayı ihlal edecek her lafı ediyorsun.
Bölmeye çalışıyorsun.
Sokakta her eyleme katılıyorsun. Hatta bazı milletvekillerin P K K terör örgütüne fiilen yardım ediyor. Belediyelerin yapıyor ve sen bunları savunuyorsun.
Aracında silah taşıyorsun.
Terörist cenazelerine gidiyorsun. Yani sen terörün de propagandasını yapıyorsun sabah akşam. Şerefi üzerine ettiği yemini tutmayana ben şeref yoksunu demezsem ne diyeyim? Yani şereflisiniz desem inanmazlar. Yani ne diyorsun, dalga mı geçiyorsun derler. Yani şeref yoksunu olduğunu oradan söylüyorum. Şimdi belki bu, bunu da şey yapacaklar suç duyurusunda. O yüzden yönetiminize söyleyin, hazırlanın.
<laughs> Fazla uzatma. Evet.
E, tazminata ortak olursunuz. Ondan sonra ama en azından kendimi yalnız hissetmem. Yani birileri daha şöyle e, şeyde.
Beraber diyorsun. Evet doğru.
Şimdi dolayısıyla